Aznapoti çamokoda alviz çamonatali.
Atekna potomi abe sakwali shemonatwali Aznapoti
Lan selam dostlar, nasılsınız? İyisiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün Toki'deki farelerin başını ezmeye geldik. Hadi be, hadi lan, hadi lan, hadi be. Olmadı, o paraşüt faresini indirmeyi beceremedik. Silah da bulamadık doğru düzgün. Bak AK bulmuş, aha, M16. Tamam, sen kalkanı kur, ben seni göreyim. Tamam. Güzel, 7 NS'yi. Tamam. <coughs> Geliyor. Tamam canımın içi. Sensin. Tosun Paşam, sen şimdi çatıdasın ya. Şunu bir tutar mısın? Rica edersem. Rica edersem. Ana, nasıl almadın sen onu? Allah Allah. Allah Allah. Normalde tutması gerekiyordu. Nasıl tutmadı o bombayı ya? Ayrıca gençler bayağı bir hastayım. Sesimden dolayı şimdiden kusuruma bakmayın. Bir geçmiş olsun dileklerinizi alırım. Şöyle bir afilli bir şekilde binelim de. Oo canımın içi. Ben de var ya boş boş nereye gideceğim diye beklerken iyi ki gönderdin o fişeği ya. Sen bir drive-by'ı hak ettin. Duymadığımı zannettin değil mi? Fare seni. Duymadığımı zannettin değil mi? Sende miydi fişek? Doğruyu söyle, sen mi attın? Bu atmamış abi. Bu fişek nereden geldi? Vallahi adam görme hakkımızı boşa kullandık. Fişek yakınlarda gibi. Bir Poçinki'ye bakalım, belki oradan sallandı. Yo.
Senin kafanı s**eyim.
Kankası burada herhalde. Lan oğlum senin atacağın yere.
Yalnız canımın içi öyle de gelinmez be. Şekilde düşürdük. Ver babam M2'yi. Ver babam AWM'yi. Öteki kankanı da çağır. Öteki de gelsin. Yani bak fazla vaktim yok. Gitmem lazım. Aynen aynen aynen. Canımın içi merhaba. Merhaba. Gittim zannettin değil mi? Abi o ne oldu? Niye yemedi AWM'yi? Allah Allah. Vallahi şaşırdım. Gerçekten şaşırdım. Az kala hakkın rahmetine kavuşuyorduk. Acaba M2 ile değişsem mi Groza'yı? Oo gördüm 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 gördüm. Kankam dur gitme. Ben bir AWM denemek istiyorum. Aynen çok tatlı duruyordun. Kankan nerede? Neyse dur biraz da yakın fight yapalım. Bu kadar AWM yeter. La dur la dur la dur la, benim kilim o, benim kilim o, benim kilim o. Hayır. Tamam. Tamam kankanı çok koruyorsun anladık. Çok seviyorsun kankanı. Sakin ol. Oğlum elimde M2 AWM var. Manyak mısın sen? Sislemiş. Onlar mı sislemiş acaba? Aa biri var. La kör oldum, toparlayamadım. <laughs> Oh. La yavaş. Yapma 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 yapma. Sakin ol, sakin ol. Easy boy, easy easy easy. Aa. Nasıl be? Ben ikisini birden öldürürüm diye düşünerek yaptım bunu. Tamam. Bu muydu? Hadi gidelim buradan da. Kardeşlerim bu arada Instagram adresim QuentePubg. Orayı da takip ederseniz çok sevinirim. Çünkü Instagram'ı da geliştirmeye çalışıyorum. Her türlü platformdan büyümeye çalışıyoruz. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi öpüyorum. Torosçuk gelmiş. Ha, aynen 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 aynen. Aynen kankam. Aa, olmadı, bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Abi. Bu araba patlar.
Göster. Çok ince görürüm. Çok ince görürüm. Fantazi aracını patlatır. Arasından kafanı kopartırım. O fişek mi geldi? Tamam kankam, geliyorum oraya doğru. Rozhok. Rozhok diyorsun. Kankam. Tut. Abi çocuk ışınlanıyor. <laughs> 100 merminin <laughs> ay yarısından fazlasını boşalttım. Oy tamam. Tamam. Kankam o şekilde durma. O şekilde çok yatma. Abi çok da uzak. Aynen. O şekilde sabit kal. Son 4 AWM mermim kaldı. O yüzden rushlamam gerektiğini düşünüyorum. Aynen, arkadan da gelen giden var. Gel kankam bana doğru. Tamam, teşekkür ediyorum. Sana ayrılan sürenin sonuna geldik. O aslan parçam AWM getirmiş bana ya. Adamsın sen. Bunlar ne yaptı? Kankam saygılar. Hoş geldin. Bu ne yapıyor? Oğlum aklımı aldın. Ne yapıyorsun? Ay hayır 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 hayır. Neyse, soldakine kaptırmamak için sıkmam gerekiyordu. Gel buraya şimdi sen. Sen aynen. Saygılar.
Bakalım başka kimler varmış. Ama bir can mı bassak abi? Bunun içi. Gördüm. Abi yapma. Lan oğlum. <laughs> Of. Var ya tam da istediğim gibi iki kişiymişler ya. Hay anasını satayım, şansa bak. Aslında var ya elimde AWM değil de işte M249 olsaydı ilk etapta onu düşürüp arkama yine dönemezdim. Çünkü adam alanın dışından sıktı bana. Nasıl bir psikopatsa. Neyse kardeşlerim, elimize kolumuza sağlık. 23 kille ikinci olduk. 27 dakikadır oyundaymışım oğlum, ne kadar tuttunuz lan beni. Neyse artık ben sıkıldım ya. Yatmak uyumak <laughs> istiyorum yemin ediyorum. Gençler video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.